Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya, Türkiye'ye jest yapmaya hazırlanıyor. Değerli izleyenler, Rusya'da hükümet vatandaşlarına en fazla altı ay süreliğine turistik vize verilecek ülkeleri belirlemeye hazırlanıyor. Listede Türkiye'nin de bulunması bekleniyor. Rusya Bakanlar Kurulu'nun Duma'ya sunduğu, hazırladığı yasa tasarısında bazı ülkelerin vatandaşlarına altı aya kadar turistik vize sağlanmasının karara bağlanması öngörülüyor. Vize verilirken otel rezervasyonu şartı aranacak. Bu adım Avrupa Birliği'nin Rusya ile basitleştirilmiş vize rejimini sonlandırma kararının ardından geldi. Bazı Avrupa Birliği ülkeleri de yaptırımlar kapsamında Rusya vatandaşlarına Schengen vizesi verilmemesini teklif etmişti. Litvanya, Letonya, Estonya, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Finlandiya, Hollanda ve diğer bazı ülkeler bu teklifi desteklerken Macaristan, Fransa ve Almanya ise buna karşı çıkmıştı. Rusya da geçen Mart ayında dost olmayan ülkelerin listesini belirtmişti. Rusya'da geçen Mart ayında dost olmayan ülkelerin listesi belirlenmişti. Avrupa Birliği ülkeleri A B D, Japonya, Güney Kore, Ukrayna, İsviçre ve bazı ülkeler bu listede yer alıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.